Allah!
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Sevgili kardeşlerim Sefa Kındır, sevgili abim Murat Sungurtekin, Enes C.
Ve yedek kulübesinde bekliyorlar bunlar.
Polat ve Sato. Bunlar yedek kulübesinde bekliyor. Geleneksel bir ev oyunu oynayacağız arkadaşlar. Kim vurursa elime, kafama yediğim buysa elime yediğim herhalde kırılır.
Yok ben ben, ben ne bileyim ben bu verdin bize.
Deneme mi?
Arkadaşlar isterseniz fazla uzatmayalım, icraat yapalım.
Şey... yüz on iki arayın da hazır beklesin bir. <laughs> Arkadaşlar geleneksel ev oyunu oynayacağız. Diyelim ki Murat abi benim elime vurdu.
Top.
Ben dışarı çıkıyorum. Enes geliyor. Enes Murat abinin yerine geliyor. Murat abi ortaya geliyor. Vuran kısım. Nevşehir yöresinin bir oyunu. Biz de bunu güzelleştireceğiz inşallah.
Bir tane deneyek mi?
Bir tane deneyelim. Ama güzel bir hikaye anlatacağız tabii. Hikayeyi anlatırken içini süsleyeceğiz. Şu an ben ter bastı. Vurduğu zaman kıracak gibi geliyor Sefa. Bu arada kanalıma abone olmayanlar varsa hala lütfen abone olalım. Güzel güzel videolar gelmeye devam edecek.
Olur olur.
Biraz gülelim, eğlenelim istedik.
Hazırsanız başlayalım. Ben şimdi vurursam ben hakem oluyorum.
Sefa buraya geliyor. Dışarıdan bir oyuncu buraya geliyor.
Hadi bakalım. Ama ayaklarımız cıbartana kadar devam.
Şimdi size güzel bir hikaye anlatacağım arkadaşlar.
Açayım mı?
Heh.
Başladı. Evet, bacakları açalım şöyle.
Pantolonu indireceğim.
Abi burada olmaz. Size şimdi askerlik anılarımdan <laughs> biraz bahsedeyim.
Acıyormuş.
Ne oldu Murat abi?
Bana niye sürekli vuruyorsun?
Şimdi arkadaşlar.
Aha vurdum herhalde.
<laughs> Yok abi yere değil.
Vuramadım mı?
Şimdi size bir askerlik <laughs> anımı anlatayım. <laughs> Başlayamadım ya.
Otomatiğe alabiliyor musun? Ben bunu burada...
Oo, bu bacak gitmesin ileri. Bana yakın dursun.
Ha.
Ben bir göreyim o bacağı. Acemi Birliği'nde bize dediler ki on numara bir yere gidiyorsun. Öyle olmaz, tak tak tak. <laughs> Öyle olmaz.
Evet. Oh! Boş.
Öyle olmaz. Şimdi bizi Usta Birliği'ne gönderdiler baba. Yeni gelen askerlere sıfırlama yapıyorlarmış. Tabii ben bilmiyorum.
Vallahi iyi yere dükkan açtık ha.
Bize <laughs> vursana.
İlyas.
Lan zormuş lan.
Üstünde soğuk iklim parkesi olan bir asker geldi bize. Lan ne olduğunu bilmiyor. Uzman çavuş zannediyor. Baba bizi bir dövüyor, bir dövüyor, bir dövüyor, bir dövüyor, bir dövüyor.
Sopa kaldı.
<laughs> Ağzımızı burnumuzu kırdı adam.
Hadi.
Değmek mi değdi?
He vallahi.
Elin değdi bence.
Vallahi yok.
Seninki yeni mi değdi? Sabahtan beri dövüyor benimki.
Ha, vallahi diyorum araştırabilir.
Tam diyecek.
Ciddi söylüyorum. Elim değmedi, sopa değdi. Vallahi diyorum ama
Değse bilmiyorum, ben hissederdim. Bana bir şey değmedi. Ya hissetmedim.
ama yine de vurmak istiyorsan vurabilirsin.
Şöyle. Şöyle. El, bak elin değdi, onu biliyorum.
Tamam gel hadi gel.
Elim değmedi. Sopaydı. Ben hiç elimi kullanmadım.
Gelsin o zaman.
Adamda acıma yok ki. Aa, ah demedi, bir şey demedi. Onun için diyorum.
Ne yapayım yani, adama sokayım mı?
<laughs> Murat abi yaşça benden büyüksün, sokmak istiyorsan buyur abi. Neyse baba.
Ağız burun kırıldı abi.
Bizi bir dövüyor, bir dövüyor, bir dövüyor.
Bu arada konuyu ben hiç dinlemiyorum. Hangi konu?
Ağzımızı burnumuzu kırıyor. Lan ne olduğumuzu anlamadım. Baba koğuşa bir su bastılar. Elimize permatikleri verdiler. Böyle kocaman askerler var. Baba bir vuruyor.
Ha.
Vurdun mu?
Değdi değil mi?
Vurdun mu? Elin mi değdi zaman? Gel Murat abi gel.
Ya elim, elim değmedi lan.
Senin gönlün, senin gönlün razı olmuyor gel.
Ya.
Yok.
Murat abi geç, tamam bir dakika bir şey anlatacağım sana. Geç, nasıl vurdu göstereyim sana.
Değdi mi diyor yani.
Abi yok, nasıl vuruldu?
Yok yok. Anlamı
Sen elini bir kırak da iyi bir anam. <laughs>
<laughs> Oğlum bu iş iyi der ki.
Vallahi sen yandın.
Oo.
Değer söyle vurmaya korkuyor şimdi de bak
Ha?
Vur.
vuramıyor.
Bir gün balığa gittik. Kayıkla, kayıkla çıktık tamam mı? Kayıkla çıktık. Açıldı, bayağı açıldı. Lan git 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 git.
Aha vurdum vurdum.
Yok. Neyse Enes de yanımda.
Evet.
Lan buradan balık çıkar mı çıkmaz mı?
Sen bu işi sevdin ha. <laughs> Çıkar mı buradan balık?
O arada ye, o arada yemleri takıyoruz.
Lan he. Yemleri de akıyor. Enes yanımda Allah var. Balıklar da atlıyor.
Aynen copur copur.
Lan arkadaş bu kadar.
<laughs> Oo değdi. Allah değdi. Acıdı mı?
<laughs>
<laughs>
Ama insanlar merak ediyor. Balık çıktı mı çıkmadı mı?
Devam edeceğim daha. Benim de hikayem yarıda kaldı daha.
Sıra bende. Heh.
Şimdi sen buraya geçiyorsun, iki, oradan biriniz geldiniz.
Ben nereye gittim?
Ben niye sağ tarafa oturdum oğlum?
Sen eve gidiyorsun abi. Bitti senin mesain bitti.
Oğlum bu adam niye burada? Sen... Ha bu ne oldu?
<laughs> Bir gün buradan çıktık. Nevşehir'e gidiyor. Askere gidiyor. Arkadaş beni askere götürüyor. Sakin olun. Zopayla askerliğin önünde bekliyorlar. Askeriyenin önünde. Ondan sonra abi içeri girdim. Komutanların hepsi baktım sıraya dizilmiş. Beni bekliyorlar. Tabii hikaye saçma ama şu an ben...
Tabii Sefa Kındır geliyor, bekliyor adamlar.
Geri geldik askere...
Hadi.
<laughs> Ne yapıyorsun Enes? Bir durun. Abi bak.
Abi.
Sopa...
Abi ben bir şey yapmıyorum. Ben kurallıcı oluyorum.
Vur ya, korkma.
<laughs> Astsubay dedi ki kardeş ben sana burada askerlik yaptırmam dedi.
Oo, obu.
Dayı dedim. <laughs> Ben hızlı vuruyorum.
<laughs> Dayı, dayı, dayı.
Bir dakika ya. Bu yumruk atıyor yumruk.
<laughs> Tamam vur elime. Askerliği dedim iyi yaparım ben dedim. Beni götürdü bu özel arabasıyla soktu askeriyenin içine.
Buyur.
Torpil istemiyorum dedi. Sen dedi burada çok rahat askerlik yapacaksın dedi. Gel dedi. Arabasıyla ben askeriyenin içine bir soktu. Ayağıma vurdum bu arada. Elim diye. <laughs> Ben dedim iyi lan dedim, biz burada dedim çok rahat askerlik yaparız. Adam tanıdık ya. Abi neyse içeri bir girdik. Arabayla gittik. Millet de vali geldi zannetmiş herhalde. Yani o kadar büyük biri geldi zannetmişler ki herkes sıraya dizilmiş, bütün komutanlar.
Allah Allah.
Beni götüren astsubay generale varana kadar sıraya dizilmişler. <laughs>
<laughs> Aa, gözüme geldi gözüme. Gözüme dedi kafama değdi. Bu değdi bu. Bu kafama değdi.
Sen niye orada? Ben dedim ki ne oluyor abi dedim. Bir indim arabadan, sen kimsin dediler bana. <laughs> Dedim ki ben Sefa.
Allah Allah.
Dediler ki ya dediler sen kimsin ki böyle arabayla geziyorsun burada.
Ama bu gerçek ha.
Vallahi dedim tanımadım bir şey dedim, komutan beni.
Komutanların hepsi gıcık alıyor sana bundan.
Komutan getirdi beni buraya dedim. Sen gel bana dediler. Öbür komutan beni bıraktı gitti. Abi bir askerlik yapıyorum. yedi yirmi dört sürünüyorum terörcülerin altında.
<laughs>
Aha değmedim Sefa.
Değdi, değdi.
<laughs> Bakını buldum bu sefer değdi.
Değdi, değdi.
Cibardı ha.
Lan kardeş.
Burası ciberdi.
Ama ben çok sağlam vurdum arkadaşlar.
Ciberdi. Ciberdi ciberdi.
Sağ yorumlara yazın. Cibermek ne demek?
Kibar.
Şimdi nerede kalmıştık? Benim askerlik anasında. Baba, baba ben gittim şimdi usta birliğine.
Kafa göz yarıldıydı.
Abi beni bir dövüyorlar. Bir dövüyorlar. Bir dövüyorlar. Bir dövüyorlar.
Lan.
<laughs> Akıl ayar içinde. Lan diyorum ki nereye geldik biz? Lan ne arkadaş nereye geldik diyorum.
Ya tersine geldi.
Nereye geldik yani? Yanındaki arkadaşa dedim ki <laughs> kardeş dedim. <laughs> Bu gece dedim kaçıyoruz. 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 Kaçıyoruz.
Ritim tutturdu. Enes'i de al kaç istersen.
Neyse elimize permatikleri verdiler.
<laughs> Güzel oldu.
Ondan sonra koğuşa suyu bastılar baba. Permatiklerle koğuşun suyunu çek dediler.
Oo!
Biz koğuşun suyunu falan çektik ama yerlerde süründük. Abi bizi sağlam dövdüler. kırk beş dakika bir saat sağlam dövdüler.
Aa!
Sağlam dövdüler.
Sen de Enes'i kırk beş dakika bir saat sağlam dövüyorsun.
Bir tane böyle tabii üstünde şey var, rütbeli var bir tane. Bir soğuk iklim parkesi var. Ne olduğu belli değil adamın rütbesinin. Hayvan gibi bir şey. Böyle var ya dağ gibi adam. Ondan sonra dediler ki arkadaşlar bu bir şaka. Bunu yeni gelen askerlerin hepsine yapıyoruz dediler. Tabii bu arada o da askermiş bizim gibi. Neyse dedik tamam hadi affettik bir şey olmaz. Baba bizi gece ikide geri kaldırdılar. Dediler ki tank çalışmıyor. Koca bir tank var böyle. elli beş tonluk paletli tank. Ne yapacağız? Bunu yiteceğiz dediler.
Evet.
Lan yitip vurduracağız dediler. Lan oğlum tank yitilir mi? Paletli tank. Koca koca paletleri var böyle. Böyle böyle kocaman kocaman bir görsen.
Yanıyor yanıyor.
<laughs> Baba yaklaşık bir saatte biz tank gittik.
Ayak kıpkırmızı oldu ha.
Paletli tank. Gitmeye çalıştık. Kımıldatabildik mi? Yok. İçinden bir tane asker çıktı dedi ki bu da şaka. Lan böyle iş mi olur dedim ya.
Abi benim ayak gitti ya.
İçi verdi mi?
Öf şu kızarıklığa bak ya.
Uludu uludu içi uludu ayağını.
Tamam. Tamam tamam az kaldı. Askerlik hanım az kaldı. O zamana kadar.
Abi en son tanktan girdin kocaman bir parkesi var dedin.
Neyse baba sabah oldu. Saat altı. Geri kalkın dediler. Lan ne yapacağız baba?
<laughs>
Komutan geldi dediler. Hep bizi komutan geldi deyip deyip kandırıyorlar. Şunu bir düz tut da ben de bir göreyim ya. Bir göreyim şöyle bir. Bir göreyim. <laughs> Kalkacaktın, kalkmayacaktın falan derken değdi.
Değil, abi değmedi mi?
Şuraya değdi.
Şuraya gelmedi mi?
Burası ayılıyor mu?
Eline dedik ama bilek oluyor ha.
Komutan harbiden komutanmış. Biz bilmiyoruz tabi. Komutanı elimize kattık baba biz iki üç.
Enes krampı. <laughs>
Lan beynini kullanmıyor ha.
Olmaz öyle.
Baba biz komutanı elimize kattık. Vur ha vur, vur ha vur, vur ha vur.
Oo, <laughs> bu burama girdi burama. <laughs> Abi vur ha vur diyor. Başladı başladı.
Ama gerçek komutan olduğunu bilmiyor.
Aa!
<laughs> Gerçek komutan olduğunu bilmiyor. Onu da asker zannediyor. Ne bilek her üstüne formayı giyen geliyor ben komutanım diye bizi dövüyor. Biz de ne bilek baba. Bir dayak yok. Abi adam bizi bir yatırdı yere. Bir süründürdü, bir süründürdü, bir daha, bir daha, bir daha derken süründük.
Allah'ım ya. Ha, vurdum, vurdum.
Vurdu.
Biraz abi vurdum.
Vurdu. Adamlar askerlik anısı, dayak anısı anlata anlata dövdün adamları.
Bir şey söyleyeyim mi?
Adamlar var ya, dövdün sen.
İyi izle abi, iyi izle.
Terine bak hele, dövmekten oldu ha hep bu.
<laughs> Vallahi dövmekten terledim.
Bak tere bak. Siz de dayak yemekten terlemişsiniz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Eğleniyor muyuz arkadaşlar?
Eğleniyoruz,
Çok
Eğleniyoruz.
eğleniyoruz.
eğleniyor. Ben çok eğlendim.
Ben de çünkü sen döverek eğleniyorsun, bunlar dayak yiyerek, dayak yemekten zevk alıyor.
Suyu verir misin?
Ne yapıyor, ne yapacağım?
Öncelikle bir suyu verir misin?
Ha pardon.
Hayır yok.
Sulama yok, sulama yok. Islatacağım biraz.
Yok.
Çok civerir oğlum, çok acı Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir dakika.
Suları ıslamayın, çok ağır.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Arkadaşlar eğleniyor musunuz?
Yağlanmaz da yağlanır.
Biz çok eğleniyoruz.
Ben niye
Yorumlara geleneksel ev oyunları serisinin devamı için yorumlara bir belirtin neler yapabiliriz.
Tamam iki dakika, tamam elimi sür, elimi.
Lan.
Hele bak hele fırıncı küreği gibi bakın. Sağ elini de kaldır hele. Niye bu bu kadar nasırlıyken bu bu kadar nasırsız?
Abi bilmiyorum, İnşaatta çalışıyor ya.
İnşaatta.
Ama bir tek elinde mi çalışıyor? Tamam ben anladım.
Bir gün elemanlarla düğüne gidiyoruz.
Tamam.
Yağlı bir iş. Öyle böyle değil.
Öyle bir para atıyorlar ki sana ne diyeyim. Çocuklar var ya. Öyle böyle değil.
Obu.
Oğlum.
Abi.
Yumruk adeniz.
Yumruk atmadım lan. Çifte telli çalıyor şimdi. Millet oynuyor. Sonra bir Ankara havası çalıyoruz onun arkasına.
At arabası mı çağırıyorsunuz?
Ankara havası.
Ha, kafamız nasıl güzel ama değil mi?
Oo öyle böyle değil. Öyle böyle değil.
Değirdi. Elime geldi.
Öyle böyle değil. Adam ne dedi biliyor musun?
Ben dinlemiyorum seni. Ben anlatamam.
<laughs> Öyle böyle değil. Arayın sonlarına doğru adam elini bir kaldırdı şöyle. <laughs> Ondan sonra oynamaya başladı, tamam mı? Böyle oynamaya başladı. Önüme geldi, ne yaptı biliyor musun abi? Bir omuz titredi şöyle.
Sakın
<laughs> Şöyle ayağıma vurdu.
dolar söyleme sakın.
Aşığımı kırdı, aşığımı vurdu.
Oğlum sen niye suyu ektin ya oraya?
<laughs> Kabarmış kabarmış. Düğüne, düğün bitti, yemeğe gidiyor. Her neyse. Yemekte Çin lokantası yok mu? Murat abi.
Oğlum yoruldu oğlum. Bana ne anasını şimdi lokantasın.
Çin lokantası yok mu? Çin lokantasına gittik Sato, dinliyor musun kardeş?
Hı?
Çin lokantasında beş tane dürüm söyledik kardeş.
Sato yapasın değil mi?
İki kuşbaşı bir kıyma. İki kuşbaşı bir kıyma ne var?
Üç. Geri zekalı.
Üç yapar.
Böyle hikaye mi olur? Beş dürüm söyledik diyor, üç kuşbaşı bir kıyma diyor.
O da Çin lokantasında.
Bizim eleman yok mu İlyas abi? Para toplayan ortadaki. Bir ısırık aldı. Bir ısırık daha aldı. Üçüncü sıra bitti abi dürüm. Dürümler bitti. Tamam mı abi? Hesaba geldik. Hesap ediyor. Sonra hesaba geldik. Eleman dedi ben öderim abi. Nasıl ödeyeceğim lan dedim. İlyas abi ortadan para çalmış. Tamam, hepsi beşlik kardeş. İyi dedim.
Bak hakem. Hey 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 böyle kafa sallıyor.
Tamam bakıyorum abi. Tamam. Dikkatim dağılmış. Bir daha bakacağım. Bir daha olsun.
Aa bak Sato'ya bak.
Of.
Heh.
Sato keriz gibi duruyor. Sato'ya bak diyor, Sato'ya vuruyor.
Sen cilvendin kardeş. Bu hikayede yanan gerçekten sen oldun kardeş.
Vallahi ben.
Elindeki sopaya bak, Sato'nun nasıl titriyor.
Anlat.
Bunlar dedim.
<laughs>
Nereden aldın dedim. Değdi bu sefer.
Dedi.
Baş parmağıma değdi.
Şimdi, şimdi ha, Sefa otur.
Ya ben
Sefa.
Murat abi mi getirdi?
değişeyim ya. Ben o tarafa geçeyim.
Neyse balığa açıldık lan öyle git böyle git derken tamam mı?
He. Bir tane Orkinus geldi.
He Enes de yanımda Allah var. Deniz nasıl biliyor musun? Deniz böyle çarşaf gibi.
He.
Lan çıkar çıkmaz.
Abi.
Enes Allah var değil mi?
Ben çarşaf gibiydi abi.
Deniz nasıldı? He, Çupra değil de Lagos vardı.
Ha, Lagos mu vardı?
Lagos da ama bir de kim vardı lan yanımızda?
He. Bizim Saf Hasan yok mu? Hasan'ı götürdük ya.
Hasan, he Hasan da var. O anda Hasan geldi. Kıç tarafa koyduğumuz olta var ya, lan nasıl vurdu biliyor musun ona?
O diyor.
Zınk he.
Abi tekneyi götürecekti herhalde.
Bir balık atladım kardeş böyle. Lan öyle böyle derken.
Ya bir şey söyleyeceğim, bir şey.
<laughs>
Hikayeyi dinlemiyoruz değil mi?
Ben dinliyorum balık. Saçma sapan bir hikaye.
<laughs> İki kere iki kere falan.
Hasan ne alaka?
Hasan da kola getirmiş.
Hangi kola?
İçer ya.
O anda, o anda ben balığı çekiyorum.
Hangi kola? Hangi kola?
He.
Balığı çekiyorum ama he, ya he yoruldum.
Vuran bana değil mi?
Şu taraftan bir şey.
Evet abi.
Balık çek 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 kıyıya kadar geldi mi?
Abi sandaldaydık biz.
E, sandalda işte sandala kadar geldi kardeş.
Sen de benim dikkatimi dağıtıyorsun ha. Sana dönünce vuruyor bu.
Koca balık kardeş. Büyük çupra.
Çupra mı?
Büyük
Evet çupra.
He, vardı
çupra.
Büyük, büyük çupra.
herhalde bir on beş yirmi kilo vardı.
Yok yalan söylemeyeyim İlyas.
Köpek balığı olmasın.
Belki ya üç ya beş.
Ne yüz beş?
Kilo. Kilo yani.
Allah var, doğru söylüyorsun aynen.
He.
üç beş kilo balık.
Şu kadar var mıydı?
Vardı abi.
Lan neyse onu onu çekerken
Değdi. <laughs> Arkadaşlar sıra tekrar bende.
Oraya geçeceğim birazdan.
Bir gün araba önünde dolanıyor.
<laughs> Vurdum. <laughs> Vallahi vurdum.
Gel o zaman hadi.
Ya adam hikayesini anlatmadı.
Vallahi vurdum.
Abo.
Abo sol elle vurmak zormuş. Sato ondan vuramıyormuş.
Ee işte oradan zor vuruluyor.
Ya.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben ambulans şoförüyüm. Bir gün ambulansa anons geldi. Bak anonsu.
Kara. Aha, yama vurdum. Aha.
<laughs> Kendi ayağına vurdu.
Aha.
<laughs>
Serçe parmağım gitti. <laughs>
Bir siren, bir siren, bir siren, bir siren, bir siren, bir siren daha.
Aa, ayağıma vurdum gene.
Uçtu, uçtu adam. Bir gör. Ama nasıl gidiyorum böyle?
Nereye uçtu?
Nasıl gidiyorum böyle
Abi bir.
Kim uçtu?
deli gibi. Böyle siren bir yandan çalıyor, bir yandan ben deli gibi gidiyorum.
Aa, aa.
<laughs>
Aa.
Lan sol zormuş oğlum, burada nasıl vuracağız?
Ya beni bir gör. Baba bir gittik.
Lan dayı burada.
He.
Olay yeri savaş alanı gibi.
Allah Allah.
Allah kan gövdeyi götürüyor.
Polis var mı?
Bu işler biz gidene kadar gitmiyordu.
Allah Allah.
Neyse o vaka bitti. Başka bir vakaya gidelim. Bizim Yeşilyurt Mahallesi'ni biliyorsunuz. Oraya gittik vakaya. Bizi araya kattılar.
Senin el de şey gibi ama parmaklar kalın.
Bizi araya kattılar. Araya kattılar. Vura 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 vura. Ağzımı burnumu iş ettiler ben.
Allah Allah.
Yerden kalkamıyorum. Ama ne temiz dövdüler beni.
Kim dövdü?
<laughs> Adamlar.
Niçin?
Üç.
Niçin dövdüler? Sopamı niye nereye götürdü?
<laughs> Siz niye hiç hareket yapmıyorsunuz?
Yapamıyor sol benim. Sen niye yapamıyorsun?
Baba ben yerimden kalkamıyorum.
Ne?
Ağzıma aa!
Aha değil. <laughs> İyi vurdum.
Aa!
Oğlum.
Parmağım kırıldı sen.
Ya ben geçeyim final ya, ben oynayacağım. Ya da
He Enes gel.
Gel.
ya da yok yok.
He.
Sato şey olmadı ya abi, hiç oturmadı ya.
He.
Yazık çocuğa, acıdım ya.
He lan Sato'ya ver. Gel lan.
Çocuğu gel lan gel.
Vallahi doğru söylüyor. Sato bir acam adamın bacağı ciberdi.
He gel bak.
O zaman he ben buraya geçiyorum, Sato oraya mı geçiyor?
Gözün alsın biraz.
He bir hak Sato'ya vereyim.
Aynen abi sen burada dur.
O zaman Sato'da final yapıyoruz arkadaşlar. Al kanka.
Tamam.
Ay.
Son oyun arkadaşlar.
Al.
Bu serinin devamını gelsin, gelmesini istiyorsanız
Sen vuracaksın, ben vurmayacağım.
Oğlum manyak mısın?
arkadaşlar yorumlara belirtin.
Aç sen. Sen sopayı öyle ben
Hayır oğlum, ben vuracağım.
Tamam.
Oğlum ben buradan vuracağım, aç sen sopayı git.
Kardeş sen bunu da al şimdi eline.
Heh aç şimdi.
Biz buradan ikimiz vuracağız şimdi.
Aynen aç kanka.
Şaka şaka.
Yok ya ya ya.
<laughs> Nasıl bak gözü büyüdü ya.
<laughs> Şaşırdım, beni ortaya koydular. Gene mi ben dayak yiyeceğim diyor.
Tamam.
İlyas onun şeyi de küçükmüş ha, eller de küçük.
Evet.
He abi küçük el daha kötü, daha çok acıtıyor.
Abi eli küçük olanın e,
Sefa'nın eli de öyle ya abi.
Her şey küçük oluyor.
kulağı da küçük olur mu?
Her şey küçük.
Askerlik zamanı geldi, geçti. yirmi dört yaşında askerlik yaptım abi.
Yaş kaç?
yirmi beş.
Bedelli mi? Ziraat Bankası'nda mı?
Normal bedel. Şimdi içeri girdik.
Beden?
<laughs>
Beden?
<laughs> Herkes bedele sardı.
Normal beden. Ah.
Şimdi e, Nizamiye'den içeri girdim abi. Selamünaleyküm, aleyküm selam. İçeriye götürdüler, kaydı yap, yapıyorlar bana.
Sana yapıyorlar.
<laughs> Abi var ya, kafa harbi gidiyor burada.
<laughs> Haydi.
<laughs>
Her neyse bir saat kayıt sürdü. Tabii bir gün erken geldim ben. Erken gittiğim için.
Ne çabuk bitti lan bu askerlik bir günde gel.
Yok içerideyim, hayır.
Bir gün erken geldim diyorsun.
<laughs> Her neyse ilk günü abi zaman geçmiyor. Zamanı geçiremedim. Öyle bir zaman geçmiyor ki abi. <laughs>
O öyle değil, öyle bir geçer zaman ki.
Askerde öğrendiğim tek şey
Emret komutanım, emredersin komutanım, sağ ol.
ha, sadece o.
Aha neydi?
Üstten değil ama.
Tamam.
Hiç vuramam. Pes etmek var mı? <laughs> Ben pes ediyorum.
on saniye vuramazsan kaykın kaybediyor.
<laughs> Biri gidiyor.
Zor, zorlandı. Onbaşı oldum.
Sen nasıl onbaşı oldun?
Ha vallahi.
<laughs> On başı ne demek?
Daha önce hiç bahsetmemiştin onbaşı oldun.
On kişinin başı diye.
Kırmızı kolluk verdiler bana.
Kırmızı başlıklı kız mı? Askeride ne işi var? <laughs> Hikaye dinlemiyor ya. <laughs> Ne dedin anne?
Vallahi şu, muhtemelen şu işaret parmağı kırılacak gibi hissettim ben. Lan hikaye anlat, hikaye.
Hikaye ha. Ondan sonra çavuş.
Lan oğlum anlatsana.
Adam tamamen bizi dövmeye adapte olmuş.
He he.
Bir gün çavuşlarla beraber işte yemeğe gidiyoruz.
Bak
<laughs>
Oo! Oo! Kırıldı.
Parmağı kırıldı.
Finalde çok kötü oldu ama. İyi misin kanki?
ben kemik sesi duydum.
Oo, oo. Videonun devamı hastanede geçiyor.
Hasan gibi.
Biz çekerken çok eğlendik. İnşallah siz de çok eğlenmişsinizdir. Abilerim, kardeşlerim, hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hadi.
Sadece istediğimiz şu: yorum, like, abone olmak.
Abone olun.
Başka bir şey değil.
O zaman bir dahaki videolarda görüşürüz. Buraya müzik koy ya, yoksa deli gibi ağzımla olmaz.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.